Sizlerle Minecraft Sky Wars oynuyoruz. Böyle bug olabiliyor. O yüzden tekrar belki arkadaşım Emir'le oynarım. Belki birisiyle çalma veririz arkadaşlar. Birisiyle çalma alabiliriz. Birisiyle çalma alabiliriz. Hacker. Hacker mı? Arda Arda Hacker. Ama Arda Hacker. Hacker değildir gerçekten arkadaşlar. Umarım gerçekten hacker değilse. Hackerse. Yanlış. Hackerse. Hackerse. Onu öldürmek zorunda kalırız. Chestlerden bir bok. Pardon, bir bok demedim. Yanlış duymuş olabilirsiniz. Ben ya da ben yanlış dedim. Arkadaşlar. Ve tuvaletim geldi la. Diamond de do da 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 e d ü. Şu şuraya. Şu şuraya, şu şuraya, şu da şuraya. Tamam. Şimdi kim gitse şu görünmez. O da mı görün? Bak bu bana geliyorsa söverim. Onun hepsi hacker mı la? Bunların onu hacker değil, tamam hepsi. Uf. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hı? Ana. Öldürmemiştim evet. Anam ödümü patlattın la. Çok Türk varmış ya. <laughs> Ay. Bunlarla arkadaş olurduk. Yemin ediyorum. İki dakika tuvalete gittim hemen öldürürüz ya. Yemin ediyorum. İki dakika tuvalete gittim hemen hepsi ölmüş. Bu arada arkadaşlar beyninizde Sky Wars gelecek. Adam vurmaz diyor. Vurma bak. Vurarsan söverim.
Ana. Sıçtık ya. Öleceğiz. <clears throat> Bunu aldırabiliriz. Bu maçı ama diğer maçı aldırmayacağız arkadaşlar. Ölmek zorundayım. Çünkü bu hacker. Bir kişi daha var. Anam. Anam. Tamam. Aşkım. Kızın çocuğu. Al al botumu. Kafalığım aşağı düştü. Önünü önünü. Kafalığım aşağı düştü. Çıkalım. Ne beklemeyin arkadaşlar. Bebek şu birisiyle tamam mı? Yanımda var, yanımda var. Tamam tamam tamam. Hemen onun odasına gideceğim. De bunlar saf. Bana vurmaz. Tamam oluruz. Diğer bölümde de tamam olur. <clears throat> Tabii yetersin. Yakacağım adamı. Adam yakıcıyım ben. Adam yakıcı. Yakıcı, yakıcı, yakıcı. Ay Enes Başar adam yakıcı. Aa, balta. Balta buldum, balta. Balta buldum. Ben bu kadar aşağıya nereye gideceğim abi? Evet ya. Ben bunu almıştım, bunu almıştım. Bunu almıştım, bunu almıştım, bunu almıştım. Baka bakar mısınız arkadaşlar? Şunu bırakayım. Adam aylardan. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Umarım görmez. Çünkü onun arkadaş olacağız. O bana vurursa ben de onu öldürürüm. Öldü. Adamın arkasından gidelim. Bana bakıyor. <laughs> Ama komik ya. Bak vurma. Hadi sene kardeşim ya.
Arkadaşım. Arkadaş olalım mı? He, la, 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 la. Hem arkadaş olduk. Arkadaşlar öldüreceğiz. Ben bunu öldürmeyeceğim ya. Bunun arkadaş olacağım, onu öldüreceğim. Çünkü bana yan baktı. Ciddi. Çam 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 çam. Bunların sesleri nereden? Hop hoppa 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 hoppa. Arkadaş olalım. Çok komik olmuş. Hoppa. Hadi gel adamı öldürelim hadi. Ebesinin şeyi tabii. Gel hadi. Gel hadi. Adamı öldürek. Ben sana kıydım. Bebek. <laughs> Üzgünüm. Sana. Hangisi? Tamam. <laughs> Sen de öleceksin bebek. Yendik. Demiştim arkadaşlar size. Böyle taktikler yapın yani. Perversiniz varsa.
Kandırın adamları, arkasından hop öldürün. En sevmediğim şey olur arkadaşlar. Bu arada çok video gelmiyor, o yüzden çok özür dilerim. Çok videomun gelmemesi sebebi ablam videoları silmişti. Artık silmiyor. O yüzden çok videom olacak. Öncekilerini bilgisayara çekmiştim. Yani yeni abone olanlar. Zaten son bir daha oynayacağız. Bitireceğiz. Çık çık çık. Bu arada arkadaşlar arkadaşım gelirse onunla George Jalops oynarız. O çok sevinir. Demek şimdi arkadaşım aman döndüremiyorum. O oraya düşüyor. Ben buraya. O oraya düşüyor yanıma, ben buraya. Anam lan ne geliyorsun lan, yürü git. Hayır, aynı yere düşmüyoruz. Kısmetse olur. Ben Evet, ablamla bir şey izliyordum. Ne versem acaba? İki hayatım. Çok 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 çok. Hadi çok diyemem. Ben seni istiyorum. Ananı istiyorum. Ben seni istiyorum. Ben seni istiyorum. Uah, uah. Arkadaşlar elle. O da benimle tamamlamak istemedi. Geberirsin ya. Çıkın çıkın. Buraları sömürelim arkadaşlar. Burada çok güzel bir şey oluyor. Monaco, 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 Coco, Monaco. Hadi çık. Çıkamıyoruz. O adamı öldürmemiz lazım. Wow, what the pickle? <laughs> Şunu fırlayalım. Boşuna durmasın, o yüzden keselim. Şimdi öldürelim.
O adamın iron kılıcı var. Diğer adamı da öldürelim arkadaşlar. Şurada bir adam daha ölmüş. Şu uçakta. Adamın iron kılıcı var, hiç kullanmamış ya. Ne safsın oğlum sen? Gel dalsana ya herkese. Umarım yetiştirebilirim. Çünkü video ben sonlanmasını istemiyorum. Tam son dakikada adam orada. Adam orada. Adam orada. Hızlı olmamız lazım. Dakika bitmemesi lazım. Bir yenmiş. Yenmiş. Ve arkadaşlar video kötü bir şeyle sonlandırılacak. Ben iyi bir şeyle olsun istemiştim. <clears throat> Neyse arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.